Kanalı aç kapa yap.
Senin oyun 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 indirden yani.
He.
Dur sen de senin profilinden gireyim. Değil mi? Medya. Ha?
Warface oynuyorum yazdım ben.
Hala gelmedi bana.
YouTube aç kapa yap. Ben ne bileyim.
Ben YouTube'da değilim. YouTube'u sildim ben.
He tamam. Neden sildin?
Buldum sonunda seni. Yakışıklı olamamış.
Ah.
Ha, senin yanına birisi gir. Girdi mi şu an hala? Girmez değil mi?
Ne?
Giriyormuşum şimdi, geliyormuş birisi.
Kimse gelmedi. Heh geldin.
Merhaba, ben geldim.
Sen geldin. Başka kimse gelmedi.
<laughs>
No.
Aha Ares, Eray da geldi. Eray geldi.
Merhaba Eray.
Hı hı. İnternetim çok iyi. Eray yazıp duruyorum ben de. Aha Eray çıktı. Ka Dur bir dakika.
Abi el bombasıyla alama almadı ki.
Abone. Dur, abone olma var ama lan. Ha? Bu kanala abone ol. Takip tamam. Abone ol. Bu kanala abone olun da.
Tamam.
Evet, tamamdır. otuz abonen olmuş olabilir.
Uy, ne biçim bomba attım.
Oha ya.
Arkadaşım yanına yanına çağırdım. Aha, Eray arkadaşım yayına çağırdım.
Abi bak adam bana headshot atıyor ama el bombasıyla öldürdüğünü söylüyor. Oyun bozuldu mu, ne oldu? Tamam Eray. Rus. Aa, yeniyormuşuz. <laughs> Ama bizim takım baya dandik, öbür kişi yok. Uzaya İnanç. <laughs> Yayından arkadaş mı çalıyorsun oğlum?
Bilmiyorum. <laughs> Yeah. Evet, çalıyorum.
Hala küsüstem. Hayır değiliz Eray.
Yayından arkadaş. Hala küs, küsüs değil. Dur bir dakika. Eray. Heh. Çıktım.
Neden?
Çıktım hadi. Çünkü Eray'ı ekleyeceğim. Çalacağım Eray'ı oradan.
Ha.
Eray'ı çalacağım.
Tamam çal.
Eray'ı çalacağım.
Eray, arkadaşım seni çalacakmış öyle diyor. Seni gidi çılgın çocuk.
Dur bakalım.
Aga be, tutmadı. İnternet çok kasıyor ya. Aa, adam oradaymış. Yazık adama ya. Bekliyor iki saat. Gelmiyor musun? Tamam. Ne?
Headshot Jesus. Abi adam beni vuruyor ama ben adamın nerede olduğunu göremiyorum. Gıcık oldum. Kaybediyoruz. Em, hadi ya paşa. Ama arkalamazsın ya. Hayır, G G olmadım daha. Oha. Orada ben olsaydım headshot yemişti adam.
Biliyor musun? Ben yarın sabaha kadar olunca
Aa! Aa! Patlayacak.
Selam.
Selam.
Aleyküm. Sadece ben izliyorum. Başka birisi izlemiyor.
Eray birazdan gelir.
Ben izliyorum şu an, biliyor musun? Sadece.
Sen az önce ne yapmaya gittin?
Ha?
Sen az önce ne yapmaya gittin?
Bir şey bir şey yapacaktım.
İşte ne yaptın?
Eray'ı çağırdım.
Geliyor mu?
Gruptan çıktı. Gruptan çıktı, Eray'ı davet ettim. Eray'ı şey davet ediyordum yani. Anladın mı? Yok, gelmeyecek bu arada.
Neden? Ha, gece oynaması yasak.
Bilmiyorum. O telefondan o, o telefondan değil mi izliyor seni?
Ha.
Çıktım ben.
Neden?
İşte. Fortnite'a girsek.
Sen çıktın mı cidden?
Ha.
Çünkü bir kişi daha vardı.
Ha, da, o zaman o Eray'dır. Geri gelmiş Eray. Ben Fortnite'a girdim.
Eray oldun.
Galactus'u gördün mü sen?
Evet, Galactus'u gördüm ben.
Ben de yayın çekeyim mi? Fortnite. Ben yayınımı kapat. Artık.